Ben Büşra Temizer, bir Mayıs bin dokuz yüz doksan Kütahya doğumluyum. Ee, evliyim, iki tane kızım var.
İsmim Ferhan Temizer, otuz beş yaşındayım. Ee, Büşra Temizer'in eşiyim. Ee, iki tane evladımız var.
Ee, ben mezun olduktan sonra beş yıl özel okulda çalıştım. Özel okulda çalışmak kızımız olduktan sonra biraz bizi zorladı. Ve biz eşimle bir hayal kurduk. Kendi işimiz olsun, Kütahya'da istihdam sağlayalım istedik.
iki bin on dokuz senesinde bizim aklımızda bu fikir oluşmaya başlamıştı. Sosyal medyadan veya e, ilgili e, alanlardan bu konuyla ilgili yavaş yavaş araştırmaya başladık ve bilgi almaya başladık. İl koordinatörlüğüne öncelikle gittik. O, oradaki arkadaşlar sağ olsunlar. Buradan özellikle teşekkür edebilirim. Ee, bizlere çok fazla bu konularda çok yardımcı oldular.
Ee, Yoncalı termal, e, Selçuklu döneminden itibaren termal turizmin önemli noktalarından biri haline gelmiş bir yer. Bu yüzden biz bu noktayı seçtik ve otelimizi buraya yapmaya karar verdik. Tesisimizde e, dört tane farklı büyüklüklerde özel aile banyomuz, e, bir tane bistro kafemiz, yirmi bir tane odamız, bunlardan dört tanesi suite oda şeklinde ve iki yüz kişilik restorantımız bulunmakta. Ayrıca odalarımızda da termal sularımız mevcuttur. Bu şekilde tesisimizi kurduk. iki bin on dokuz yılında biz bu projeye başladık. İyi bir danışman bulduk ve bizi güzelce yönlendirdi. iki nokta yedi milyonluk bir yatırım yaptık ve bunun yaklaşık bir nokta beş milyonunu bize hibe olarak T K D K verdi. Öncelikle kadın yatırımcılara tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Çünkü kadınlar bulundukları her ortamı güzelleştiriyorlar. Bunu iş hayatında da başarabilirler. Ben bunu otelimizi yaptıktan sonra daha iyi anladım. Çünkü bir kadının elinin değdiği her yer daha farklı hale geliyor. Bu projeyi başlattığımız andan itibaren bitirişine kadar perdesinden koltuklarına, sandalyelerinden duvarlarına, fayanslarına kadar her noktasında benim parmağım değdiğinde işin daha da farklılaştığının ben farkı, bilincinde oldum, farkına vardım.
Hanımların ticaret hayatında olması da aslında işin çeşitliliğini sağlıyor ve rekabeti arttırıyor. Çünkü erkeklerin göremediğini çoğunlukla şeyler görüyor, hanımlar görüyor. Sadece bunu T K D K açısından değil, bunu normalde biz ticarette de aynısını söyleyebilirim. Eşleriyle kesinlikle istişare ederek Bir adım atsınlar.
Başta Tarım ve Orman Bakanlığı'na, Avrupa Birliği'ne ki Avrupa Birliği'nin bizim için verdiği hibe gerçekten çok değerliydi. T K D K İl Koordinatörlüğü'ne çok teşekkür ediyorum. Ama en önemli teşekkürüm eşime. Eşimin benim için verdiği destek gerçekten çok değerliydi ve çok büyüktü. Ayrıca tüm emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum.